Selam sevgili dostlar, herkese merhaba. Bugün bir dairenin elektrik panosunu yaptık. Yeni bir daire. Ve onun için bu elektrik panosunda neler kullandık, nasıl yaptık onu bir kısaca açıklamak istiyorum. Böyle kapağını açıyoruz, bakıyoruz. Son derece güzel görünen, karışık olmayan, sıva altı bir elektrik panosu bu. Burası 3+1 daire. 3+1 dairenin her odasını bu 4 tane kaçak akım rölesiyle ayırdık. Mesela bir numaraya şey yaptık. 2 tane oturma odası, televizyon izlenilen oda. 2 numarada mutfak var. 3 numarada yatak odası var. 4 numarada bulunduğum yer ve tuvalet banyo var. Hepsini kaçak akım röleleriyle koruyoruz. Mesela bir yerde bir sigorta attı. Örneğin yatak odasında bir sigorta attı. Sadece oranın sigortası atar. Diğer odaları kullanabilirsiniz. Herhangi bir şey olmaz. Herhangi elektronik cihazların hiçbirine böylelikle zarar gelmez. Şu üçlü olan B16 elektrikli ocak, yanındaki buzdolabı, bu kullanılmıyor, boş. Onun yanındaki de bulaşık makinesi. Bunların hepsini bu şekilde ayrı ayrı sigortalara, ayrı ayrı hatlara böldük. Böylelikle dairemiz çok daha güvenli, çok daha kullanışlı olacaktır. Sigortaları, elektronik cihazları genelini zaten hepsini ayırdık birbirinden. Biri çalışırken sigorta attığında diğeri de atmasın, herhangi bir sakatlık yaşanmasın diye bunları ayırmamız gerekti. Burada implus röle, yani darbe akım anahtarımız var. Basıyoruz, ışık kapanıyor. Tekrar basıyoruz, açılıyor. İsterseniz şuradan aynı işi görebiliyorsunuz. Ya da buradan olmadı, buradan. O işe yarayan bir röle, çok kullanışlı, kesinlikle tavsiye ederim. Bu kaçak akım rölelerinin üstünde bir takım yazılar yazıyor. Mesela bu, bakıyorum şöyle B16 0,03 amper, yani 30 miliamperde açma yapan insan hayatı için oldukça önemli AS modeli bir kaçak akım rölesi. Üstünde çalışma prensipleri yazıyor. Şöyle kontrol butonları var üzerinde, basıp deneyebiliyorsunuz manuel olarak ya da bir takım cihazlarla nasıl çalıştığını da ölçebiliyorsunuz. Onun dışında şimdi bu altta görülenlere kaçak akım röleleri gerekmiyor. Bu elektrikli ocak. Ocak ulaşılması zor bir yerde, prizinin çok zor bir yerde, yani kullanım alanının dışında olduğu için onda kullanılmıyor. Buzdolabı da aynı o şekilde. Bulaşık makinesi de onun gibi olduğu için bu sigortalara kaçak akım rölesi gerekmiyor. Ama evin içinde, oturma odasında, yatak odasında ve diğer odalarda kullanım alanının içinde olan bütün prizleri bu rölelerle korumak zorunda olduğunuzu da kesinlikle söylemem gerekiyor. Onun dışında başka herhangi bir şey yok.
Burada hangi sigorta nereye gidiyor, kimi çalıştırıyor, hangi odaya gidiyor onlar yazıyor. Onun dışında da herhangi bir şey yok. Şimdi buradan biz çıktık mı bizden daha sonra buraya gelecek elektrikçi hangi sigortanın hangi odayı çalıştırdığını bilmesi gerekiyor. Aramaması gerekiyor. Onun için o yazıları da yazmamız kesinlikle önemli. Göstermek istediklerim bu kadardı. Sevgili dostlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.